Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Kaptan Tsubasa Ace kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim. Bugünkü video konumuz sıfırdan oyunu tekrardan size anlatacağım. Oyunu gördüm ki anlamayanlar fazlaymış aranızda. Hemen direkt zaten videoya başlarken bilgi vermeye devam ediyoruz. Şuradan şunları geliştiriyoruz. Bunlar önemli baba. Bunlar niye mi önemli? Hemen göstereyim. Şuradan günlük zaten elli tane veriyor. Bu üç level olması lazım. Sebebi ise sadece üç level olduktan sonra bunu alabiliyorsunuz buradan. Veya şey şunlardan işte üç level olduğu zaman sadece. üç level olmasa da şimdilik bayağı var. Diyelim ve evet, ödülleri şöyle alalım. Dün aslında başlamıştım videoyu çekmeye ama maalesef olmadı. Video yarıda kesildi. Bugün inşallah bitiririm, bilgileri veririm size. Diyelim. Evet. Şöyle collect. Tamamdır. Beyler. Oyuna girdik. İlk yapmamız gereken şöyle şu eventlerden bir, birkaç tane ananız birkaç tane ödül avuçlamak. Evet. Aldık ödülü. Geliyoruz direkt takıma. Geldik takıma. Heh. Burada Taki var. Taki geliyoruz hemen. Taki'de kalp hastalığı var mı? Damar falan. <laughs> Ha yo, direkt şey varmış. Bak işte bunlar gitmiyor mesela Taki. Görüyor musun? Şurada şey olması lazım. Set effect, stamina. Peki ya Taki'ye şu gider mi? yüzde on sekiz çalışmıyor bunlarda. Neyse şimdilik dursun. Ondan sonra bakarız. Şimdi tek yapmamız gereken şimdi bu oyuncuları kasmak olacak. Görmüş olduğunuz gibi şunlar, şu itemler falanlar filanlar hepsinin bulunduğu tek yer football field falan filan burada işte. Şurada. Görüyor musunuz? Burada. Şimdi bize ne lazımdı? Tabii ki de Izawa'nınki lazımdı. Hemen çabucak iki tane gol çakıyoruz ve ödülleri alıyoruz. Oğlum bayağı soğuk ha ev. Evet.
Açılmasını bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Evet, açılmış bulunmaktadır oyunumuz. Hemen direkt iki tane gol çakalım ve bitirelim bu işi. La oğlum ilerleyin bir topla. Heh. Kisugi, Kisugi, Kisugi çalım at. Direkt şutunu çekti. Yapıştırdı bir tane öz abim. Ve golünü de attı. Gel bakayım buraya. Helal lan Urabe. Abi bu arada dün Urabe'yi çıkardım ha. Dün dedim ya videoya başlamıştım, yarıda bitirdim diye. O sırada da Urabe verdi. Keşke vermeseydi yani. Daha iyi bir S S R beklerdim ben mesela. Hemen direkt takıma gidelim. Bu neyle? Nereye gittik? Ha, tamamdır. Izawa'ya basalım bir. Izawa iyidir, adamdır. Ya şu enerji şeyleri de bitti. Şimdi o enerji şeylerini de toplamanın zamanı geldi. Gel şöyle birkaç tane şuradan al. Ödüllerde var mıydı? Yokmuş. Bir dakika, yanlış bastık. Heh. Şöyle şuradan da günlük alabiliyoruz. otuz altı tane azmış lan. Harbiden de azmış. Fullleyebilecek miyiz? Yok. Başaramadık abi. Neyse, o yüzden birkaç tane de burası zaten en önemlisi. Burada altıda altı yapıp şu ikide dört yazan kısmı altıda altı yapıp kaleci almanız lazım. Kaleci de Morizaki. Ya onun dışında oyun size kaleci falan vermiyor. Haberiniz olsun. Ki Morizaki de o kadar iyi bir kaleci değil. Ona rağmen idare ediyor.
Gel bakayım. O siktir. Taki. Taki. Taki gitti ve Taki attı golünü. Hajime Taki. Helal lan Kisugi. Böyle şu aşağıdaki en aşağıdaki şeye basılı tutursanız tutarsanız oyuncu daha hızlı koşuyor. Yani bunu da bilmeyeniniz var mıdır bilmem ama ben yine de bir söyleyeyim dedim. O hızlı tuttuğunuz şeyi biraz yukarı yaptığınız zaman otomatik çalım atıyor. O çok iyi zaten. Dışarıda nasıl bir rüzgar varsa harbiden de okula gitmeyeceğim galiba. Taki, Taki, Taki gitti. Taki aldı ağzına falan diyecektim. Aldı ayağına. Çekti şutunu. Taki. Adam gibi adam göklerde bana. Kisugi misin be reis? Kisugi misin? Attı çalımını, bir tane daha attı. Aldı ayağına, bir tane koydu. Fişek gibi girdi kaleye. Evet, direkt zaten maçı şuradan bitiriyoruz. Ve önümüzdeki maçları. Burada altıda altı yapıp kaleciyi almamız lazım. Niye? Çünkü atanın ve tutanın olacak kardeşim. Bu doğanın bir kanunudur. Dağda keklik, burada domates. Mitsuru Suru Sano.
Gel bakayım buraya. Taki, Taki, Taki. Koji Nishio. O da kimmiş? Derken Kisugi'ye geldi. Kisugi bir koydu. Amel defterini kapattı resmen. Taki alabilecek mi acaba Kisugi? Urabe. Helal lan Shimano. Tadashi Shimano. Nasıl garip bir isimler var. Ver bakayım pasını. Kisugi. Şu sağda yazılanlar da mesela kalecinin daha fazlaysa o şey, kaleci tutuyor onu. Öyle de garip bir şeyler var. Bak gördün mü? Takasugi verdi mesela. O yüzden burayı oynayın beyler. Burayı oynamak şarttır. Şarttır, şarttır, durmadan arttır. Evet. Kimin yerini alıyoruz? Tabii ki de bunun yerinden alıyoruz. Takım gelişiyor. Hı, tamam. Sıradaki maç gelsin kardeşim. Takeshi Kishida. Shark pass, Shark dribble, Shark tackle, Cruising Shark fin. Adamın shark olmayan hiçbir şey yok ha. Kishida, seni sevmek ölümse koyam götüne kulümse. Hadi oğlum. Izawa verdi pasını Taki. Taki mükemmel bir çalım attı. Taki. Gidiyor evladım Taki. Taki koydu bir tane ceza sahası dışından. Hoppa Taki. Lan güzel bir S S R çıkarsak iyi olacak ha. Çünkü bu böyle devam etmez. Haberiniz olsun. Kisugi gidiyor.
Ve evet. Şimdi bir ödüllerden avuçlayalım. Sonra da bakarsınız birkaç transfer atmışız. Yani. Kolekte. Beyler bizim şu anlık amacımız takımı geliştirmek olduğunca. Yani Dream League'miş falanmış filan oralara girmeyelim zaten. Girersek çıkar. Bizim olayımız şimdilik sadece burası. Görüyor musunuz? Sadece şurası. Hele ki şu ve şu. Hatta şu yani direkt. Burada kaleciyi almanız lazım. Ha bak direkt zaten soru maçı falan da veriyor. O yüzden burası şarttır. Yani şarttır şarttır durmadan arttır yani. Kaç tane varmış bizde? on sekiz. Azmış lan. Neyse biraz daha oynayalım. Soru maçı alalım takıma. Soru maçı adam mıdır? Adamdır çünkü. Neymiş? Masao Tachibana. Cyclone Shoot. Squirrel Dribble. Cyclone Rush. Kafa topu. Long pası varmış bir de ipnenin. Ayrıyeten Twin Bond. Ha, kardeş olduğu zaman bufflanıyor kendisi. Onun gibi bir şey. Taki. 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 Gidiyor Taki. Taki buradan bir tane vurur. Golünü de atar. Enerji ne durumda acaba? Helal lan Urabe. Adam adam işte burada Urabe. Adam gibi adam göklerde bana. Taki neredeydi lan? Her neyse biz Kisugi'yle atalım. Niye? Çünkü biz fantazi seviyoruz. Evet, direkt bitirelim maçı. Vermiş, şut makinesi vermiş. En azından bir iki üç yıldız yapalım ya şu oyuncuları. Sonra maçı da alalım. Ondan sonra zaten gerisi kolay geliyor. Dermişim yani. Hiç de kolay değil.
Çok zor. Masao Tachibana. Attı Kisugi. Üf, çalımlara gel. Taki, Taki, Taki. Koydu bir tane Taki. İş bitmiştir. Kisugi geldi. Urabe misin be kardeşim? Kisugi. Izawa. Taki. Taki gidiyor. Taki. Taki koydu yakından bir tane de olmadı be. Öyle lan Taki dedi. Ben dedi buradayım dedi ve çekti şutunu. Ve galiba şimdi de o beklenilen an geldi. Galiba. Ya da yok, birkaç tane daha maç var. Var var aynen. Ulan şu kartın güzelliğine Misaki'ye bak. Bana verdiği karta bak. Urabe amına koyayım. Urabe yani yani. Anlatabiliyor muyum? Urabe. Adamın pası. Bak adamın kafa kafa topu bile var yani. Walling speed, script shoot. Ya üçü bir yerde gibi bir şey adam. Üf, Taki uzun kullandı. Taki de bu uzunluğu kullandı. Helal be Kisugi. Ama yavaş kalıyor sanki Kisugi. O yüzden Taki. Ama tank gibi adam. Baksana. Attığı gol. Bullet shoot. Evet, ikiyi de attık. Direkt bitirelim. Bir bakayım soru maçı ne kadar kaldı. Ah be Nitta. Parayla olmasam var ya amına koyayım. Mükemmel adamsın da işte paraylasın. Ha, iki tane maç daha varmış. Tamamdır reis, yapalım. Ya, problem değil. <clears throat> Hemen basalım o zaman. Madem ki ayağımıza kadar geldi bu fırsat. Yapıştır oğlum. Koy bir tane. Beyler bu arada son zamanlarda bayağı izlenmeler düştü ha. Artık şey mi yapsanız, bir like'a abansanız mı? Hı? Ya like'a abanmak da değil de izlenmiyor reis. YouTube önermiyor bizi. Önerilenlere çıkmıyoruz mesela. Bu çok fazla koyuyor zaten. İzlenmeleri de gördünüz zaten. altı gün önce attığım video bin beş yüz izleniyor. Hala da izlenmeye devam ediyor. iki üç gün önce attığım videolar iki yüz üç yüz izlenmede kalıyor. Yok ya. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez tabii. Burada bir ipnelik var tabii. YouTube'un başındaki adam bizi kıskanıyor. Vay diyor oğlum bu adam niye izleniyor? İzletmeyin şunu falan diyor. Önermiyor bizi. E, hepsi Amerikan oyunları zaten. Herkes bize karşı. Always get me. Ne diyordu lan Ronaldo? Herkes bana karşı diyordu Ronaldo. Kendisi de zaten son maçta Bismillah Bismillah diyerek golünü attı. Rabbim Ronaldo'yu Müslümanlıkla şereflendirsin kardeşim. Hayda Taki'ye bak. Vur lan bir tane. Bir tane daha vur. Neyse hava topu ver. Ne yap? O neydi? Hadi Izawa. Hadi Izawa. Hadi hadi Kisugi. Yapıştır bir tane kardeşim. Ve tabii ki de bekleneni yaptı ve golünü attı. Izawa da sırtına zıpladı ve kendinden bekleneni yaptı. Kisugi. Üf, Urabe misin be abim? Kisugi, Kisugi. Bülent şut dedi Kisugi. doksana koyduğu gibi yapıştırdı. Sen misin Taki'nin topunu tutan dedi ve koydu. Ve Sorimachi hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Maşallah maşallah. Hemen bir takıma dönelim. Birkaç bir şey daha anlatayım. Sonra da videoyu kapatalım. Evet, şu ödülleri de toplamak lazım. Niye? Çünkü burada burası, bırakırsak küserler. Heh, tamamdır. Şimdi neredesin abim? Oğlum ön taraf full şey olmuş zaten. Peki şöyle al, seni şöyle al. on numara bir şey. Hatta seni şöyle alalım. Sen biraz daha ağırsın abim. Yapıştır direkt on level yap. Neyse, şimdi anlatacağım şey çok iyi. Şimdi anlatacağım şey çok iyi, ne amına koyayım. Şuraya geldik ya beyler. Buradan her şey yapıp bak. Diyelim sizde elli tane şey parçacığım var Nakanishi. elli taneyle beş bin silver ball'u birleştiriyorsun ve bir tane şey elde ediyorsun. Nakanishi kartı, yani bildiğin kart elde ediyorsun. Ya mesela Urabe'yi niyeyse S R kısmına koymuşlar. Hatta S R'ların daha da altına. Ama kaldı ki S S R oyuncu istiyorsanız yüz tane parçacık biriktireceksiniz ve on bin tane Silver Ball'la birleştireceksiniz. Taktik diyorsanız buradan şunlar var. Hani bunlarla bunu birleştirip bir tane kart elde edebiliyorsunuz. Prop diyeceğiz. Şurada zaten görüyorsunuz. on tane ile bin Silver Ball'u birleştirip bir tane silver şey elde ediyorsunuz. Markov teknik. Veya ne bileyim on tane bununla bunu, on tane bununla bunu. Hatta bunu da C D'ler, taktik şeyleri, sonra skill'ler. Bak otuz tane parçacıkla bunu birleştirdiğin zaman bir tane skill elde ediyorsun ve onunla skill güçlendiriyorsun. Skill dediğimiz şey de neredesin Taki? Heh, şuradan güçlendirilen bir şeydir. Ama şu an bizde olmadığı için maalesef hiçbir şey yapamıyoruz. Evet, inşallah bir dahaki videoda da ta-, Taki diyorum lan. İnşallah bir dahaki videoda da şeyi alırız. Kaleci neydi lan onun adı? İsmini unuttum. <laughs> Ha, Morizaki, Morizaki aynen. İnşallah bir dahaki videoda da Morizaki'yi alırız. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.